Osmanlı tarihinde pek çok kahramanlık hikayesi vardır. Ancak Tiryaki Hasan Paşa'nın Kanije savunması kadar zekice bir mücadele nadir görülmüştür. Bu olay, Osmanlı'nın hem strateji hem de azim konusundaki üstünlüğünü sergiler. bin altı yüz bir yılında Avusturya ordusu Osmanlı'nın elindeki Kanije Kalesi'ni ele geçirmek için büyük bir saldırı başlattı. Kale, stratejik bir noktada bulunuyordu ve Avusturya yaklaşık yüz bin kişilik bir orduyla kaleyi kuşattı. Kalenin savunmasını ise Osmanlı'nın deneyimli komutanlarından Tiryaki Hasan Paşa üstlenmişti. Ancak Hasan Paşa'nın elindeki asker sayısı yalnızca beş altı bin civarındaydı. Dahası kalenin erzak ve cephane stoğu da sınırlıydı. Hasan Paşa düşman karşısında doğrudan bir çatışmaya girmeyeceğini biliyordu. Bunun yerine zekasını ve psikolojik savaş taktiklerini kullanmaya karar verdi. İşte Hasan Paşa'nın kullandığı bazı stratejiler, gece baskınları, Osmanlı askerleri gece karanlığında düşman kamplarına ani baskınlar düzenleyerek düşman ordusunu sürekli tedirgin etti. Bu baskınlar Avusturya ordusunun moralini bozdu ve onların kalabalık ordularına rağmen kendilerini güvende hissetmelerini engelledi. Erzak ve güç gösterisi. Hasan Paşa, kalede yeterince erzak ve asker bulunmadığını gizlemek için düşmana sürekli ziyafet masaları hazırlatıyormuş gibi gösteriler yaptı. Kaleden yükselen dumanlar düşmana içeride ziyafet çekiliyormuş gibi bir izlenim verdi. Psikolojik oyunlar. Hasan Paşa, düşmanın gözünü korkutmak için Osmanlı askerlerini sürekli farklı yerlerde toplayıp düşman gözcülerine takviye kuvvetler geliyormuş gibi bir izlenim yarattı. Bu hareketler düşmanın Osmanlı tarafına dair sayıca daha üstün oldukları düşüncesine kapılmalarına yol açtı. Avusturya ordusu uzun süren kuşatma sırasında açlık ve moral bozukluğu yaşamaya başladı. Tiryaki Hasan Paşa bu fırsatı değerlendirerek ani bir karşı saldırı düzenledi. Osmanlı askerleri gece vakti düşman ordugahına baskın yaparak Avusturya ordusunu tamamen bozguna uğrattı. Bu saldırı o kadar etkiliydi ki Avusturya ordusu panik içinde tüm mühimmat ve malzemelerini bırakıp kaçtı. Tiryaki Hasan Paşa zekası ve sabrıyla sayıca çok üstün bir orduyu yenilgiye uğrattı. Bu zafer Osmanlı tarihinde bir kahramanlık destanı olarak yer aldı ve Tiryaki Hasan Paşa'nın adı tarihe altın harflerle yazıldı.